Bakın balkonu yıkayacaktım. Yine çatıda bir peluş. Bu peluşu bu çatıya kim koydu? Hemen gidelim. Devran! Onur okulda çünkü. Devran! Gel bakalım, gel gel. Çatıya yine peluş mü koydun? Gel bakayım.
Hayır.
Ya hayır mı? Onur evde yok. Sen koydun. Ya ben biliyordum senin koyduğunu. Kesin sen koydun değil mi? Seni yaramaz. Hayır hayır. <gasps> Ne yaptın? Niye attın onu? Şimdi git al onu. Sen şeker mi yiyorsun? Afiyet olsun. Sen de mi şeker yiyorsun? Senin o yüzünün hali ne? Kim boyadı senin yüzünü?
Abi.
Abi.
O da benim sırtımı boyadı.
O da senin sırtını boyadı. Sizi gidi yaramazlar sizi.
Hayır, yarış yaptıracaktım. Bak bir şey söyleyeyim mi? Yarış yapalım. İlk önce kim kazanacak? Devran mı Onur mu? Onur bekle Onur. Bekle, abi geliyor şimdi. Hazır olun. Hazır olun. Hayır ben diyeceğim, bekle. Saymıyorum bunu, saymıyorum. Bekle sen Devran, bekle. Onur çık şimdi yukarı. Başla. Wow, <laughs> beni düşürdü.
Yakaladım. Kim var yine buzdolabında bakayım? Bakayım. Onur. Ne aldın bu sefer? Bu sefer ne aldın? Bonibon mu aldın? Hii, bonibonları döktün Onur. Ne yaptın sen? Onur ne yaptın ya? Bütün bonibon.
Babayı bekle oğlum, babayı bekle. Devran'ın yanına gidiyoruz. Devran salonda arkadaşlar. Şimdi salonu hep beraber göreceğiz. Bekle, anne nerede? Bak anne de buradaymış. Salona geldik. İşte Devran orada. Devran, yeni aldığımız oyuncak arabayı var ya, çöp kutusuna attı aşkım. Devran ama çöp kutusuna sığmadı o araba. Denize de atmış olabilir. Şimdi Onur geliyor koşa koşa, bekleyin bak. Denize attı değil mi? Şimdi bakacağım ben onu. Onur sen var ya, görürsün şimdi. Sana ceza vereceğim eve gidince. Sen oyuncağı nasıl atarsın ya denize? Bakacağım şimdi nerede o. Yok yok, görürsün sen şimdi. O oyuncağı da bulacağım ben.
O oyuncağı şimdi alacağız, abiye vereceğiz.
Sen? O değil. Evet. Abiye vereceğiz. Doğru. En güzel ceza bu.
Hak etmiyor.
Hayatım şu oyuncağı bir bulalım hadi. Arkadaş görmüş. Buraya atamadı oyuncağı, tamam mı? Sığmadı. Aynen denize attı kesin. Abi denizde ya. Denizde. Arkadaşlar otobüs denizde. Onur yaptığını görüyorsunuz.